Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili balıklar, hanımlar, beyler, hepiniz cemi cümleniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız beğenilerinizi ve yorumlarınızı 3-5 kişi gördükçe mutlu oluyorum diyelim. Sizleri de mutlu edenleriniz çok olsun. 28 Ekim ve 8 Kasım tarihlerine özel çekiyorum bu kahve falını. Ne zaman yüklerim bilmiyorum. Umarım zamanında yüklerim. Diğer kanalımda Tarot'un Perisinde de videolar yüklediğim için burada zamansız kahve falları, sürpriz kahve falları ve kolektif açılımlar da olacaktır. Aylık tarot yorumları, yıldıznamede inşallah çekeceğim arkadaşlar. Şu aralar bebekle de uğraştığım için <clears throat> elimden geldiği kadar çekimlerimi aksatmamaya çalışıyorum. Bu yolda bana destek veren hepinizin gönlünden ne geçiyor ise o olsun diyelim. Çünkü hakikaten kolay değil. Yani videoları çekmek ayrı, yüklemek ayrı. Hepsi emek istiyor. Emeklerimin karşılığını veren, gösteren, beğenisini, like'ını esirgemeyen hepiniz iyi ki varsınız. <clears throat> Neyse haliniz, bay ya da bayansınız, o çıksın falınızda diyelim. Sizlerden uzak bir yerde oturan bir kişi birazcık lafınızı yapıyor olabilir. Kötü anlama değil ama iyi anlama. Böyle sanki sizin hayatınıza özenen birileri var. Ya benim nasıl bir hayatım var özenilecek diyor olabilirsiniz ama demek ki bir konuda başarılısınız. Bir konuda böyle bilemiyorum. Resmen sizi özleyen de birisi var ama bakın balıklar. Resmen sizi, ay karnımdan gocur gocur sesler geliyor. Sizi özleyen birisi burada görülmekte. Yani amma aşk, amma dostluk, o kadarını bilemiyorum ama sanki birazcık özlem var gibi görünüyor. Bir kavuşma olacak mı diyorsanız çok yakın vadede kavuşma görmedim. O kadar da peri masalı anlatamam. Ama bir araya gelme gibi durumlar olacak. Arada bir engel mi var? Arada bir yol mu var? Sorun ve problem teşkil edici durumlar görülmekte. Bunlar ile alakalı bir sınavdan geçmiş gibisiniz. Bu sınavı başarıyla vereceksiniz. Yani böyle dostu düşmanı ayıramadığınız bir zaman diliminden geçmiş olabilirsiniz. İki kişi çok fettan, iki kişi o kadar tuhaf. Yani ağzı pek durmuyor gibi. İyiliğinizi düşünüp konuşuyor gibi olanlar birazcık olumsuzluklar mı yaşattı size? Yüreğinizin kabullenmediği bir takım durumlar var. Sizin de özlediğiniz birileri var.
Özlemleriniz var. Eskiye bir yolculuk yapabilirsiniz. Hayaller, hatıralar, eski anılar gözünüzün önünde canlanabilir. Bayanlar, 2 tane ya da 3 tane evladınız mı var? Sizi yarı yolda bırakıp giden kim? Ya evlendiniz, ayrıldınız, yeni bir ilişkiye adım attınız, her şeyiyle kabulü müsün dedi evlatlar, çoluklar, çocuklar. Sanki ondan sonra yan çizmiş ve bunda da ailesini öne mi sürmüş acaba karşı taraf? Gayet bu konuyu da size sanki nasıl diyeyim, ben bunu nasıl yedim diyorsunuz. Sizi bırakmış sanki ama bırakırken de sebep olarak ailesini öne sürmüş. Buna bir ahınız var. Az evvel de dediğim gibi sanki 3 tane evladınız var ama bunlardan birisinin bir sağlık sorunu olabilir. Bunlar ile alakalı sanki şifalanmalar olacak. Bir erkek çocuğuyla alakalı bir sıkıntınız var. Bir ameliyatlık durumu mu var? Ya da ufak yolu bir ameliyat mı geçirmesi gerekiyor? Hiç kimseye zararınız yok. Kendi halinizde, kendi yapınızda birisiniz. İşiniz, gücünüz, mesleğiniz. Bu bakın uğraştığınız konularda adınızdan bahsettiriyorsunuz. İş bana koymuyor diyorsunuz. Çalışkansınız. <clears throat> Evet, tabii ki zaman zaman tembellikleriniz olabiliyor. Bu da kafa yorgunluğundan, biraz da vücut yorgunluğundan kaynaklanmakta. Kıymetinizin bilinmediğini düşünüyor gibisiniz. Verdiğim emekler boşa mı gidiyor diyorsunuz. Evet, üçüncü bir bebek sahibi olmayı düşünüyorsunuz ama bu birazcık geç mi olacak, zor mu olacak? Ya da zor bir hamilelik süreciniz olduğu için erteliyor musunuz? İki kızınız var gibi görünüyor. İki tane kızınız var. Üçüncüyü düşünüyorsunuz ama şu an için herhangi bir girişim yok. Nasip kısmet diyelim arkadaşlar. Belki sizin için, belki gelecek olan bebek için. Hani hayırlısı ne zaman ise o zaman gelsin diyelim. Etrafınızdan böyle size karşı hoş sürprizler, iltifatlar, hediyeler. Birinden de bir mekan mı kendinize ait açmak istiyorsunuz? Bu mekan ile alakalı da birinden bir destek gelecek gibi size. Ama hemen değil bu. Sanki daha bayağı bir zamanı var. Aklınızda, kafanızda ufak bir mekan. Yani kafeterya gibi olabilir. Ufak bir kafe gibi olabilir. Bilemiyorum. Çok güzel planlarınız var ama bunu henüz hayata geçirmiyor gibisiniz. Birazcık askıya almışsınız hayallerinizi.
Üç kişi bir konuşma yapacaksınız. Bir iş ile alakalı bir durum bu. Evet, balıklar, mutluluk kapılarınız sonuna kadar açılmış diyebilirim. Bakın güzel bir çatınız var. Ya bir ev almayı hayal ediyorsunuz ya da bilemiyorum farklı bir yer ile alakalı muzdarip olduğunuz konulardan halas olacaksınız. Bu miraslık bir yer de olabilir. İlla bu evi, yani bir ev var. Kafanız içerisinde bir ev var. Bu ev ile alakalı sorunları ve problemleri çekmişsiniz zaten, çekeceğiniz kadar da aşacak gibi görünüyorsunuz. Bu evin ya da bu mekanın size verilmesini istemeyen de birisi olabilir. Şok olacak ama. Ya da maddi değeri yüksek bir şey mi alacaksınız? Ya da üzerinize mal mülk mü yapılacak? Birileri birazcık şok olacak gibi. Kötü anlama değil. Hani ya o kadar para nereden geldi gibi. Ya da maddi ile alakalı, kariyer ile ilgili birilerini şaşırtacaksınız. İlla büyük bir holdingde CEO olmanız gerekmiyor. Yaptığınız, uğraştığınız konularda başarılısınız. Karakterinize evet birileri hayran gibi görünmekte. Bakın baş harfiniz M olabilir. Ve sanki isminizde de M ve E harfi görünüyor. Şu an için biriyle birleşmek istiyorsunuz, barışmak istiyorsunuz ama sanki Boğa burcundan bir bayanla da bir ilişki mi yaşadınız? Halen telefon ilişkiniz devam mı ediyor? Bakın ahize. Bu kişi yüzünden sanki burada birileriyle bir takışmanız mı olacak? Bir takım sırlar mı ortaya çıkacak? Ya da bilemiyorum artık. İlla herkesin duyacağı anlamına değil. Tokat gibi sizin yüzünüze de çarpılabilir bu konu. Hani bu kadar da yüzsüzlük yapma gibi. Diğer tarafta balık olabilir. Sanki balık burcu beyi gibisiniz. Adınızda M harfi var, yanında E harfi var. Diğer tarafta da sanki boğa burcundan bir bayan var. Bu kişiyle güya sevdiğiniz gene balık burcundan bir hanım görünüyor. Bu kişiye bir hıyanet mi yaptınız? Ondan sonra da onu geri kazanmaya çalışıyor gibisiniz. Havada bulut, sen beni unut diyen karşı taraf görünüyor. Sizler gibi su grubuna mensup birini, bakın boğa burcundan biri için birazcık geri planda bırakmışsınız. Telefon muhabbetine hasta gibisiniz. Karşı tarafta hasta olarak görünüyor. Birbirinizi bulmuşsunuz olarak görülmekte. Karşı taraflı bir geleceğiniz yok ama o kişi artık bilemiyorum başkasını mı seviyor? O da sizinle zaman mı geçiriyor? Bunun ile ilgili de zaten şüpheleriniz olmaya başlamış. Sizi de çok fazla kullanmış ama. Yani başkasıyla işte ne bileyim değişik planlar içerisine Sizi de iyice öğretmiş gibi görünüyor. Aileye ya da etrafına ya da bir iki kişi sizi birinin tanıdığı olarak da tanıtmış olabilir. Halbuki hepsi fasafiso. Ağzına yalan yuva yapmış zaten karşı tarafın. Sizler gibi su grubuna mensup olan birinin kıymetini anlamışsınız ama işten geçtikten sonra anlamışsınız. O aranızdan bir balık burcu da dinliyor olabilir beni. Böyle bir partneriniz var ise zaten asla affetmiyor gibisiniz. Uyanlar sizin olsun arkadaşlar. Herkes size uymak zorunda değil her şey. Burada ondan bahsetme, bundan bahsetme. Neden bahsedeceğiz? Falı insan niye dinler? Falda her şey çıkabilir. Ama aranızdan biriniz, bakın, sevdiceğinizi sanki kolunuza takıyor gibisiniz. Ciddi bir yolda ilerleyeceksiniz. Çok fazla mücadeleler vereceksiniz ve mücadelenizi kazanıyor gibisiniz. Bakın iki kişiyi de alıp farklı bir yere, farklı bir mekana gitmek istiyor. Bazılarınız söz, nişan, düğün gibi organizasyonlar sizleri bekliyor olacak. Bakalım bu kartlarımız başka neler söyleyecek. Kaderinizde iyi yön değişimler diyor. Beklenilen ve arzulanan her ne ise kısa bir zaman içerisinde gerçekleşmesi. Dilekleriniz gerçekleşecek. Kutlamalara hazır ol diyor. Mutluluk kapılarınız sonuna kadar açık. Bazılarınız da yalnız kalmak istiyor gibi. Ruhsal sorunlar yaşıyor, ruhsal problemler yaşıyor olabilir. Yolumu kaybettim diyen aranızdan birisi var. Ben yolumu kaybettim. Ne istediğimi bu aralar bilmiyorum diyor gibisiniz. Çok fazla sıkıntılardan, çok fazla buhran içerisinde olduğunuz anlardan artık böyle ne zaman kurtulacağım diyor gibi görünüyorsunuz. Bunların hepsinden kurtulacaksınız ama hayal ettiklerinize bir bir kavuşacaksınız desem yeri. Bakın büyük bir kutlama yapacaksınız. Aşksa aşk, işse iş, kariyerse kariyer. Ama bu yolda mücadele içerisinde olacaksınız. Çok fazla mücadele ettiğiniz kişiler var. Rakipleriniz var. Kendinizi savunma, her an savunma mekanizmasını böyle anında ortaya koyabilirsiniz. Birilerinin size hedef gösterdiğini biliyor gibisiniz. Bir iş ile alakalı muhalefet halinde olduğunuz kişilere karşı uyanık olduğunuz takdirde kazanacaksınız. Etrafınızdan sizi çekemeyen ya da size karşı birazcık olumsuzluklar yaşatan birileri olabilir. Bunlardan da kurtulacaksınız. Kader sizden yana olacak. Kaderinizde büyük bir değişimler sizleri bekliyor olacak da diyebilirim. Benim kalbim boş. Kesinlikle böyle gönül kapılarım kapalı. Çok fazla sorunlar yaşadım. Bıktım artık bu aşk denen illetten diyor iseniz de gönül kapınızı aralayacak olan, kalbinizin anahtarını Çalacak olan bir gönül hırsızı görülmekte. Bakın aşk hayatınız ile alakalı ciddi anlamda önemli gelişmeleriniz olacak ama evlilik yolunda bekar olanlar. Evli olanlar da sevdiceğinizde kumrular gibi olacaksınız. Bütün sorunlarınızı ve problemlerinizi artık böyle tamamıyla ortadan kaldırıyor gibisiniz. Siz ya da hanenizden birisi bir sınava mı girdi, bir mülakata mı girdi ya da kariyeriniz ile alakalı bir yükseliş sınavı da olabilir bu. Bir kıdem yükselmesi gibi. Bu konuyu, bu durumu sanki böyle alnınızın akıyla bakın kapatıyor gibisiniz, kazanıyor gibisiniz. Sevdiğiniz 2-3 kişiyle de böyle bu durum üzerine bir kutlama yapabilirsiniz. Evet, sadece benim yalnızlığa ihtiyacım var diyen de biriniz var. Ne para, ne mal, ne mülk, ne aşk, hiçbir şeyde gözüm yok. Huzur ve yalnızlık bana yeter, artar diyor gibi. Aşırı derece ruhen sizi yormuşlar. Gene de hiç kimseye sesinizi dahi çıkarmıyor gibisiniz. Zamana bırakmışsınız, akışa bırakmışsınız, Allah'a bırakmışsınız diyebilirim. Yaşadığınız olumsuzlukları. Çok fazla kararsızlıklarınız olabilir bazılarınızın. Bunlar bitecek. Yeni bir arkadaş, yeni bir dost. Evet, birazcık hayatınıza gelecek olan yeniliklerden de bahsetmekte kartlarımız. Bulunduğunuz muhitte, semtte ya da iş yerinde sizi tedirgin eden durumlara karşı önleminizi alacaksınız. O kişilerden uzaklaşma kararı da alabilirsiniz. Evet balıklar, rakiplere karşı büyük bir fark atacak gibi gördüm sizleri. Büyük bir mutluluk sizlerle beraber olacak diyebilirim. Tatsızlıklar ortadan kalkacak. Olaylar tatlıya bağlanacak gibi görünmekte. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Güzellikler sizleri bulur. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.